Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz epeydir ünlülerin İngilizcelerine reaksiyon videoları çekiyorum. Bu kez Haluk Bilginer'de sıra. Biraz farklı bir video olsun istedim. Reaksiyon videomu tam üç bölümde inceleyeceğiz. İlkinde Haluk Bilginer'in seksenli yıllarda rol aldığı EastEnders dizisini izleyeceğiz. İkincisinde bir e, belgesele bakacağız. Üçüncüsünde ise Haluk Bilginer'in ödül aldığı konuşmasını inceleyeceğiz.
I got the perfect place for an all-night game.
Aslında daha ilk cümlede I got the perfect place dediğini duydum ben Haluk Bilginer'in. I've got yerine I got dedi. Bu çok sık yapılan bir yanlış İngilizcesi konuşan Türkler tarafından. Tekrar dinleyelim.
I got the perfect place for an all-night game.
I got the perfect place dedi. Dolayısıyla daha ilk kelimeden aslında kişinin İngiltere'de doğup büyümediğini, daha doğrusu İngilizce İngiltere'de öğrenmediğini, İngiltere dışında öğrendiğini, İngiltere sonradan geldiğini anlıyoruz. Devam edelim.
We had to close up shop. Back, Jack.
What's happening? Where's Ali?
How should I know? You won't be angry when you see the profit we've made.
How long have you been back? He's gone to her. He must have gone to her.
What are you talking about?
Oh,
Kadın oyuncu Cockney aksanıyla konuşuyor, Londra aksanıyla. Dikkat edebilirsiniz.
oh I hate him. I hate him. I wish he was dead.
Come on. Calm down. What's the matter?
Haluk Bilginer aslında İngiliz İngilizcesi konuşsa da entonasyonu Türk entonasyonu. Tekrar dinleyelim isterseniz. Calm down, what's the matter?
Dead.
Calm down. What's the matter?
Nothing. He's just been sleeping with that dirty gal Donna. That's... It's not that. It's just that I've been trying to make things right between us, you know.
You were just imagining it.
But why her? Jack! He's got me. I gave him a beautiful baby.
Ya bakın, kadın oyuncu he's got me dedi. Yani tam İngiliz aksanı got nasıl söylenir tekrar dinleyelim isterseniz. Haluk Bilginer'in got demesine karşılık İngiliz oyuncu nasıl söylüyor? Bir de onu tekrar dinleyelim.
He's got me. I gave him a...
He's got me. He's got me değil.
Once, didn't I?
You are.
You used to fancy me when we first got married, didn't you?
When we first got married. Yine aynı şekilde got.
I'm sorry, Mehmet.
It's all right, darling. It's all right. Come on.
Yani Haluk Bilginer'in daha dediğim gibi daha tonlaması, Türk tonlaması. It's alright darling, it's alright darling, calm down, it doesn't matter falan gibi.
No, there. It's
<laughs>
Haluk dinle! Dinle! Yok bir şey. Gel sakin ol. Yok bir şey. Allah! Yok bir şey. Orospu yok bir şey. Yok bir şey. Gel. Yok bir şey.
Sorry. Oyunculuk hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Arkadaşlar evet, e, ilk bölümde çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi genel olarak tonlaması Türk tonlaması, fonetik İngiliz fonetiğine yakın, kısa cümleler vesaire. Çok fazla söylenecek bir şey yok.
Hello, my name is Haluk Bilginer. I'm an actor. I live and work in Istanbul, and
Hello, I live and work in Istanbul. Ee, güzel bir giriş yaptı aslında klasik İngiliz İngilizcesiyle.
today I'm going to show you some of the treasures of the beautiful city.
Bir tekrar dinleyelim. Orada bir today duydum sanki.
My name is Haluk Bilginer. I'm an actor. I live and work in Istanbul, and today I'm
Evet, today. Arkadaşlar genel olarak İngilizce konuşurken today, tonight gibi kelimelerde ilk hecedeki to'yu daha basık söylüyoruz. Today.
a twenty minutes ferry ride from Istanbul. I love coming here. It's a beautiful place with peace and quiet, and the best way to see the island is, of course, horse and carriage.
Of course, horse and carriage. Yine dediğim gibi klasik İngiliz İngilizcesiyle devam ediyor.
The island used to be the summer retreat for the Ottoman aristocracy, and Trotsky stayed on the island when he was in exile during the reign of Stalin.
Ee, özellikle böyle tarihi isimler, dünyaya mal olmuş insanların isimleri tüm dünyada e, farklı ülkelerde farklı şekillerde telaffuz edilebiliyor. Stalin de bunlardan biri. Türkçe'de Stalin derken İngilizce'de Stalin diyoruz. The reign of Stalin.
Fruit and veg, uh, antiques, everything. Think of it and you'll find it here. And it's my local. Aren't I lucky? Come with me. Kolay gelsin abi. I met my neighbor. <laughs> My old
I met my neighbor dediğini duydum. Aslında bu tam da bump into fiilinin kullanılması gereken bir yer bence bana sorarsanız. Yani ben olsam I bumped into my neighbor ya da I bumped into a neighbor derdim. Sanki I met my neighbor deyince sanki onunla planlı olarak buluşmuşuz gibi. Halbuki öyle bir şey yok, rastladı.
neighbor in the market. See? You meet friends in the market. Why? Mm. I had uh, pickles, olives, um, candies, Turkish.
Candies dedi. Ben genel olarak candy'yi uncountable olarak kullanıyorum. Yani I bought candy derdim muhtemelen. Candies dediğine göre hani birden farklı çeşitli e, şekerler yediğinden bahsettiğini anlıyorum. Yoksa I bought candy demesi daha uygun olurdu.
Now we're going to a beautiful restaurant on the Asian side.
Arkadaşlar sanırım Asian dedi. Asian yerine. Bir tekrar dinleyelim isterseniz.
To a beautiful restaurant on the Asian side.
Evet, Asian dedi. Arkadaşlar Asia, Asian. Asia kelimesinde ise Asian. Asian değil. Asian yanlış.
The boat actually belongs to that restaurant and takes you from Europe to Asia.
Asia dedi sanki. Yani evet, Asia kelimesiyle ilgili bir sıkıntı var. Asia gibi söylüyor onu. From Europe to Asia.
And uh,
Bazıları da Asia diyorlar. Asia. Ama Asia değil.
uh, on the way, they give you a drink.
On the way, on the way they give you a drink dedi. Yani on the way böyle biraz havada kaldı. On the way to the restaurant demesi belki biraz daha uygun olurdu. Yani on the way tek başına kullanıldığında daha çok hani şöyle bir anlam var. İşte giderken yolda birini gördüm ya da geçerken e, on the way there was a station gibi. Ama burada bahsedilen daha çok on the way to the restaurant gibi bir şey olması lazım. Arkadaşlar şimdi geldik üçüncü bölüme.
And the International Emmy for Best Performance by an Actor goes to Haluk Bilginer.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Haluk Bilginer dedi. Muhtemelen isminin nasıl telaffuz edileceğini bir Türk'ten öğrendi öncesinde ve Haluk Bilginer dediler kendisine. O da onu Haluk Bilginer, Bilginer olarak anladı. Bir tekrar dinleyelim isterseniz.
Bilginer.
Bilginer.
Merhaba. Thank you. Uh, this is a great honor. My thanks to the Academy for this precious award. Am I allowed
Ee, güzel, standart, klasik bir giriş yaptı.
to invite with these wonderful people? It was a great pleasure to work with them. And uh, our series Persona is about justice and uh, amnesia, but
Amnesia diye bir şey duydum. Amnesia. Amnesia. Amnesia değil arkadaşlar. Amnesia. Aslında burada da Asia kelimesinde olduğu sorunu tekrar yaşıyor. Yani aradan onlarca yıl geçtiği halde o e, hatayı burada da yaptı. Amnesia. Yalnız amnesia kelimesinin alternatif bir telaffuzu amnesia. Aynen Malaysia kelimesinde olduğu gibi. Ama Z ile telaffuz etmiyorsak J dememiz lazım. Amnesia. Malaysia.
amnesia of an individual,
Evet, amnesia diyor. Tekrar etti.
but more dangerously and harmfully, amnesia of the society. Therefore, please make sure the society you live
E yine society gibi kelimeleri de ilk hecedeki e, o'ları daraltmıyor. Society. Amnesia of the society. Amnesia of the society.
Vin does not suffer from amnesia.
Yine amnesia, does not.
If I may.
Does not suffer from amnesia. Evet arkadaşlar, gördüğünüz, gördüğünüz gibi incelemem bitti. Ee, önce seksenli yıllardaki EastEnders dizisini izledim. Sonra iki bin on yılında yanlış hatırlamıyorsam B B C belgeselini ve birkaç yıl önceki aldığı ödülü. Dolayısıyla yaklaşık otuz beş kırk yıldır, kırk yıl diyebiliriz. kırk yıllık bir serüven bu. Genel olarak kurduğu cümleler kısa, e, komplike olmayan cümleler. Temiz bir aksanı var. Bir incelememin daha sonuna geldim. İncelememi istediğiniz farklı insanlar, ünlüler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Biraz etkilenmek istiyorum açıkçası. Kendinize iyi bakın.